kırk sekiz yaşındaki Aydın Sürücü Ataşehir'de pazarcılık yapıyor ve yalnız yaşıyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde mahalleli o evden kötü kokular aldı. Bu nedenle de ekiplere haber verildi. Eve gelen polisler kırk sekiz yaşındaki adamın cansız bedeniyle karşılaştı. Pazarcı öldü mü yoksa bir cinayete kurban mı gitti? Polis şimdi bu şüpheli ölümün izini sürüyor.
Kimseye zararı yok. Ben şu an şoktayım.
Şokta çünkü on yıldır yanında çalışan kırk sekiz yaşındaki Aydın Sürücü'nün ölümü evinden gelen kötü kokuların ardından ortaya çıktı. O acı ve şüpheli ölüm ekipleri harekete geçirdi. Pazarcılık yapan kırk sekiz yaşındaki Aydın Sürücü Ataşehir'de iki katlı binanın giriş katında yaşıyordu. on yıldır pazarcılık yapıyordu ve Ataşehir'de de yalnız yaşıyordu.
Aydın benim yanımda pazarcılık yapıyordu. Geliyordu. Bizim yanımızda on sene çalıştı.
Günler önce de iş çıkışı evine girdi. Giriş o giriş. Sonrası meçhul, evine giren çıkan oldu mu ya da rahatsızlandı mı, ne oldu bilinmiyor. İşin ilginci onu da arayan soran olmadı. Dolayısıyla o ne halde kimse bilemedi. Ta ki evinden kötü kokular gelinceye dek. Mahallelinin ihbarı üzerine polis ekipleri soluğu sürücünün evinin önünde aldı ve abisinden alınan özel izinle içeri girildi. Kapı açıldığında da o acı tablo çıktı karşılarına. Aydın Sürücü hareketsiz şekilde yerde yatıyordu. Sürücünün cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Öldü mü yoksa bir cinayete mi kurban gitti? Polis şimdi bu soruların yanıtını araştırıyor.
Onlar razıyım, Allah da onlar razı olsun. Üzgünüm yani.